Biz bugün burayı temizledik. Yağ, salça, nohut, fasulye. Bizim şimdi ihtiyacımız gıdaya lazım yani gıda lazım bize. Mercimeğimiz az, fasulye az, yağ şekerimiz az. Yani olursa getirenler olsa en iyisi şeker, salça, yağ, pirinç, burgul. Yani gıda hani en şeysi gıda bize lazım.
Evet.
İşte burayı temiz bu şekilde. Bize çay da lazım yani.
Güzel oldu. Artık her şey gözümüzün önünde, neyin eksik olduğunu hemen görebiliyoruz. Makarnamız var.
Makarnamız var.
Çayımız idare edecek kadar ama çok az kaldı.
Yani istersen şimdilik bize gıda lazım yani. Yani millet gıdaya ihtiyaçlı en çok.
Hazır torbalarımız var ama 200 ailelik oluncaya kadar bekleyeceğiz.
Yani çok az.
Şu anda az.
Bizim en azından 2700 ailemiz var. 2070 75, 770 75. İşte onlara herkese gıda vermemiz lazım. Yani o şekilde bize gıda lazım sadece. Ama elbise yok. Elbise istemiyoruz. Elbise çokumuz var.
Elbise çoğumuza gidip bakalım şimdi. Burada oyuncakçı ablalarımız var. Sabahtan beri sağ olsunlar. <laughs> Dalya abla sonradan kanalize oldu.
Bugün çok fazla kıyafet torbaladık.
Betül'ü dinliyoruz şimdi.
Daha hala da kıyafetlerimiz çok fazla. Kıyafete hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Yani gördüğünüz gibi çocuk da yeterli geldi.
Çocuk da yeterli geldi bu arada. Bayağı bebek giysisi çok güzel geldi.
Baya baya bu koli komple zaten bebek kıyafetiyle dolu.
Ona teşekkür ederiz.
Burası komple erişkin.
Şu da erişkin.
Bir hayli fazla ya artık hani.
Şurada arkada hala açmadığımız erişkin kolilerini göstereyim. Daha bunları açmadık. Bunlar dolu. Bir de ayrıca koridorumuz erişkin giysisiyle dolu. Şöyle göstereyim. Bunları tasnif edecek yerimiz de yok zaten. Onun için burada ne kadar bekleyeceklerini bilmiyoruz.
Evet.
Evet.
O kitapları evime nasıl götüreceğim?
2 gündür herkes sözüm ona tatil yapacaktı. Yapmadılar, çalıştılar. Sağ olsun arkadaşlarımız gene gıda getirdiler. Kapalı olduğunu duymayanlar. Kurban çok makbule geçiyor bugün. 2 mi geldi, 3 mü geldi kurban? 3 geldi. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Bugün böyle tasnifimiz tamamlandı. Herkese çok teşekkürler ve sevgiler.